Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonunda neler olacak? Öncelikle Kızılcık Şerbeti artık başlasın diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümü bir zaman atlaması ile başlayacak. Yeni sezonda Gökhan, Leman, Kayhan ve Haluk olmayacak. Öte yandan Metehan'ın da diziye veda etme ihtimali var. Sezon finalinde yaşanan büyük olay sonrasında Mustafa yeniden akıl hastanesine yatırılacak. Nilay ise kısa bir süre içinde iyileşip hastaneden çıkacak. Kıvılcım ve Ömer'i ise büyük bir tehlike bekliyor olacak. Kıvılcım sağlıklı bir şekilde doğum yapacak ancak bebeği ve kendisi tehdit altında olacak. Bir diğer yandan Işıl ve Abdullah evliliklerine kaldıkları yerden devam ederken bir süre sonra Işıl'ın tüm foyası ortaya çıkacak. Sizce Işıl yakalanacak mı? Gerçekler açığa çıkabilecek mi? Sizlerin 4. Sezonda beklentileri neler? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Hoşça kalın.